Şimdi 9500 kilometrede bakımını yapmış olduğumuz yazılımsız orijinal stok bir 350Z RZ250S'in hızına ve gücüne bakalım. Ne çıkacağız? Daha önceki videolardan tecrübem 153-155 kilometre gibi kesiciye giriyor. Şimdi bir bakalım ne göreceğiz? 50 kilometrede başlıyorum ve başla yapıyorum. Bakalım bu arkadaşın motoru biraz daha erken kesti. Kesiciye girdi. Ne almışız? 25.8 beygir almışız. Yani bu çokça sorulan bir soruydu abi. Orijinal RZ250S kaç beygir çıkıyor? 27.5 beygir olan motorun en üst görmüş olduğu beygir 25.83 teker. Liner'de ortalama atıcı güç 24.34. Şimdi neye bakalım? Yine tork ve beygir gücümüze de ölçelim. Şu anda da hız değil, yine teker, tork ve beygiri görelim. Hazırsanız başlıyorum. Süper. Evet, bakalım ne almışız? Krank'ta 27 beygir 36 tork almışız. Lineer olarak da baktığımızda 26-36 almışız. Torkumuzda 25-65 almışız. Yani 26-36 teker, 25-65 tork olarak almışız. Şöyle ki zaten motor orijinalde 25.5 tork olarak görünüyor. Yapmış olduğumuz bakım ve motorun durumu artık slotların durumuna göre tork değerimiz 25-65, 25.5'da gayet doğru bir sonuç. 27 beygirde de 26.36'yı alabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi atıcıda. Bunu bu şekilde. Şimdi bu motora yazılım yapacağız. Bir yazılım sonrası bakalım. Ne göreceğiz? Biz kaçta kesti? 150, 151 gibi kesiciye girmişti. Bunu not alalım. 26-36 beygir, 25.5 tork gibi. Şimdi yazılıma geçiyorum.
Şimdi motorun mekanik bakımlarını yaptık. Mekanik bakımları bittikten sonra motorumuzdan da emin olduktan sonra stok halini dyno yaptık. Güç performans verisine baktık. Ondan sonra şimdi arkadaşımız yazılım istedi. Bu yazılımı yapacağız ama bu beyin neden bu kadar zor çıktı anlamadım. Evet, çıkarabildik. Şimdi biz işlemi bench olarak yapıyoruz. Yani beynin kendisiyle direkt yapıyoruz. OBD'den okuyaz yapmıyoruz. Motorun mekanik bakımı bitti. Stok hali orada. 26.3 beygir gibi ve 25.5 gibi de bir tork değeri alabildik. Şimdi beynimizi aldık. Beyni bench olarak bir işlem yapacağız. Ben kes kullanıyorum. Elim tek. Bunun için bazı kablolamalar ve pinoutlar kullanmam gerekiyor. Bundan dolayı işlemi bench olarak yapacağım. Ama detaylarını size göstermeyeceğim. Bittikten sonra tekrar dyno yapacağız. Evet. Evet, şimdi yazılımını yaptık. Stok haldeki makinemize başlayalım. Daha önceden 151'de kesiciye giriyordu makinemiz. Bakalım şu an top speed'i ne göreceğiz? Tekerde kaç beygir alacağız? Hep beraber görelim. Evet, yaklaşma hali. Daha önce 151'de kesiciye girmiştik. 179-180 gibi kesiciyi aldık. 26-20 gibiydi binerde. Şu an 27.9 tekerde net gücümüz var. Buna bir de tork ve beygir olarak net teker net güç ölçelim. Üzerindeki ağırlığımızla beraber. Şimdi testi başlatalım. Bakalım kaç Newton, kaç beygir, nasıl bir güç verisi elde edeceğiz. Fan sesi var, araç sesi var, özür diliyorum bunun için. Şimdi başlayacağım.
Evet. Şu an gördüğünüz gibi 27.95'te de net beygirimiz var. Lineer olarak akıştan da görüyorsunuz 27.94, 27.95. Bir öncekisinde de sanırım 25.5, 26, 26.5 gibiydi. Bu kilometredeki motor için tekerde almış olduğumuz net veri. Tork da burada 31'e çıkmış oluyor. Yani yine torktan kazanımımız var. 25.5 gibiydi. Doğru mu Karani?
Doğru.
Şu an 31.5.
Aynen.
Yani 6 tork almışız. Zaten bakın yeni yapılmış bir makine. Yani reklama girmesin ama Brava'nın yakıtını, yağını, yağ katkısını kullandık. Birazdan da yakıt katkısı atacağız. Arasındaki hız farkına ve yine tork beygir gücüne bakacağız. Kendin görüyorsun Karani.
Aynen.
27.90 yani 28 beygir, 31.5'da tork var. Dilersen bunu tekrarlayayım.
Olur.
Tekrar bakalım testinde. Bu test verisini bir kaydedeceğim. Buna da Karani diyelim. Stage 1 diyorum. Evet, şimdi aynı testi tekrar tekrar yapacağım sizlere. Bu arada dyno'ya ilişkin de bazı sorular var. Ya aracı çok zorlamıyor musunuz? Ben aracı zorlamıyorum. Kendiniz görüyorsunuz. Ben cihazı kullanmasını da iyi bildiğim için kalibrelerini ekrandan da takip edebilirsiniz. Maksimum güce ulaştırmadan aracın testini bitiriyorum. Yani belli bir tork beygir evresi var. Aracın torkunu gösterdiği devir. O devirde başlatıyorum ve testi uzatmadan bitiriyorum. Şimdi tekrar başlayacağım. Evet. Az önce de torkunu tam yakaladık. Gördüğünüz gibi. Torkta değişen bir şey yok. Yine 31-15. Beygir olarak da 28-20. Yani bu 27-90, 28-20 bunlar birbirine çok yakın değer ama bizim kabul ettiğimiz 28 beygir 35.8 en üst torkuyken ben akıcı olana bakıyorum. Tekerdeki net gücümüz bu. Çekebilirsiniz. 28.19 beygir, 31.5, 31.15 tork. Yani yazılımımızın işe yaradığını delilli ispatlı olarak burada kapalı kapılar arkasında yapmıyoruz. Tut abi makineyi.
Kapalı kapılar arkasında değil, ne işlem yapıldığını siz de görüyorsunuz. Karani kendine çevir abi. Kendi röportajını yap. Geldin Alanya'da. Bayağıdır da grupta üyesin. Yaklaşık bir yıldır da muhabbetimiz var. Saat 12.30 olarak sözleştik ama 12 gibi geldi. Doğru mu?
Doğru.
Saat şu an 6'yı çeyrek geçiyor. İşlemin bu kadar uzun sürmedi. Aslında senin işlemine 1.30 gibi mi başladı?
Tabii. 1.30'da var.
Çünkü Karani'den önce Süleyman vardı. Karani de içerik üretiyor aynı zamanda. O yüzden abi ben seni çekeyim, editleyeyim, güzelce bir videonu yapayım dedi. Dedim paspalız biraz, sıkıntı yok abi dedi. Karani'ye bugün ne yaptık? Yağını indirdik, yağını ölçtük. Bu sefer fazla yağ çıktı. Yani biraz fazlaydı.
Tabii.
1850 gibi bir yağ var. Onu aldık. Şanzıman yağını kendisi vermiş. 210 mililitre koyması gerektiğini söylenmiş. 100 mililitre şanzıman yağı aldık. Hava filtresi berbat haldeydi. Hava filtresini değiştirdik. Yağ filtresini değiştirdik. Sonra <laughs> yağlarını değiştirdik. Şanzıman ve normal motor yağını. Onun haricinde motora gaz kalibrasyonu yaptık. Belli grenaj parçalarını söktük. Beynini söktük. Beynine yazılım girdik. Kendisi gördü yapılan işlemleri. Yani cihazın bedellerini, güncelleme bedellerini online çevrim içi yaptığımızı, hatta bir güncelleme hatası aldık. Yani merkezden yeni bir dosya güncellemesi gelene kadar hani bir başkasından dosya satın almıyoruz. Onu da kendisi gördü. Master çalışıyoruz. Bundan dolayı da güzel yazılımını da yaptık. Yazılımında delili ispatı oradadır. Öncesinde ölçtük 25 gibi. Doğru mu?
Doğru.
28 nokta kaç almışız? 28.10. Yani 3.2 beygir. Bunun için tekerden bahsediyorum. Benim açımdan gayet yeterli bir beygirdir. 25.5 torka sahip bir makineyken orijinalde 31 tork. Yani baktığın zaman bu makine için konuşuyorum şu anki halinde. Bu tork ve beygirler değişebiliyor. Neye göre değişebiliyor? Egzoz içerisindeki aşınma. Bu arada müziğimizi kapatalım. Pardon. Sibopların durumu, o şimlerin aşınma durumlarına ve motorun artık varyatör ve debriyaj içerisindeki alışım durumuna, kayışım durumuna göre ve motorun bakımına göre değişebiliyor. Benim bakımını yaptığım motorlara yazdığım yazılımlarda genelde aynı değerleri görüyoruz. Ben memnunum işlemden. Yaptığım işlemi biliyorum. Yapılan makineyi biliyorum. Delili ve ispatı da ortada. Az önce Süleyman'ı gönderdik kemere. Teşekkür ediyor bize. İşte ben de etiketledim şimdi onu. Şimdi Karani de aynısını gördü. Karani'nin top speed'i yazılım öncesi daha düşüktü.
Süleyman'ın daha yüksekti. Süleyman finalde 100 kaç gördü? 169 mu?
Öyle.
170 gibi sanırım.
Öyle.
Sende ne gördük hız olarak? Yazılım sonrası 181'leri gördü.
181'leri gördük.
Şimdi 181'den 10, %10 sapma teker için çıktığımız zaman 18 kilometre çıkıyorsun. 171, 172 kilometreleri de tekerde yolda görebiliyorsun. Bunun akıcı olan lineer gittiğin 152, 153, 155, 157 gibi. 157 kilometreden sonrası artık yolun meyline göre değişebiliyor ama artık o limitleri kaldırmış oluyoruz.
Hmm.
Ve daha önceki yazılımsız halinde de 140, 141, 142'ler akıcı olarak gidiyordu. Aslında 10-12 kilometre düzde daha lineer gidiyorsunuz. Ama maksimum hıza geldiğiniz zaman 151, 152'de zaten kesiciden dolayı motorumuz gitmiyor. Yakıt da yetmiyor. Hava akışını da ayarlayamıyor motor. Tüm bunların ayarını yaparak Stage 1 diye adlandırdığımız orijinal makinedeki %10 hız arttırımı ve görmüş olduğunuzda yani 25,5 tork, 27,5 beygirde 2,5 beygir almak demek ve 4,5-5 tork almak demek ortalama olarak bakıldığında da %13, %15 güç kazanımı demek. İnternette yazarlar %30 artıyor. %30 artmıyor. Yani yazmış olduğumuz yazılımda görebildiğiniz alınabilen bu. Yani 25,5 torkta 31 tork, 32 torka yakın alabiliyoruz. Baktığımız zaman da aslında 6,5 tork az bir tork değil. Beygir olarak da yine 27,5 beygir olarak görünüyor ama tekerde bunu ölçtüğümüzde o kadar çıkmıyordu. Bu makine tekerde 24.90, 24.70 gibi çıkıyor. Şu an biz tekerde 28.16 görebildik. Bunun da hesabında %10, %15 gibi de güç performans artışı oluyor. Hızda, güçte %10-15 arası diyebiliriz. O sizin motorunuza, yediğiniz rüzgara, bulunduğunuz atmosfer basıncına, rakıma göre değişiyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım bilgilendirici, faydalı olmuştur. Darani, sen editi güzel yapmışsın. Her şeye şahit oldun. En azından düşüncelerini altyazı olarak sağa sola eklersin.
Aynen. Yo, ben şimdi
Burada abarttı, burada doğru söylüyor.
Alanya'ya da döneceğim. Zaten gelirken normal gelip dönüşte senin elinden geçmiş bir motorla döneceğim. Son şeyinde de ben kendi görüşlerimi eklerim.
Bu arada balatayı söylemeyi unuttuk.
Aynen.
Balataları da bitmiş durumdaydı. Yağ filtrelerini gösterelim. Balatalarını gösterelim. Yani yağ dolu bir, yağ buharı dolu bir yağ filtre, hava filtresi. Bitik bir balata. Kalmamış bir balata. Arka fren. Ön frenleri yine biraz idare eder. Bayağı da kalın güzel bir balata taktık. Kendisinin yolu açık olsun diyelim. Makinesini toplayıp bir aksesuar olarak da cam uzatma takıp arkadaşı yolcu edeceğiz. Videoyu bitirelim ki işimizi yapalım.
Teşekkürler.
İzlediğiniz için ben teşekkür ettim.